Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Arkadaşlar şimdi Minecraft'ta kendim böyle bir ev yaptım. Evim tasarımı nasıl olmuş? Evin için böyle. Balkon böyle. Balkon fena olmadı. Böyle bir şey yaptım. Beyaz bloklarla aşırı tatlı oldu ev. Ondan sonrası da başka bir şey yok. Şimdi madene gideceğiz tabii de. Heh, kapı kuşum burada. Tamam. Tohumlarım burada. Ben tohumlarımı ekeyim. Ve burada bakın hayvanlarımız da var. Bayağı spamlanmış hayvanlarımız. Şimdi hemen gidip ne yapacağız? Biz açız değil mi? Açız kardeş. Yemek alalım ya. Gel buraya inekçik. Gel möcük. Zaten kestim seni. Azıcık da koyun keseyim. Ondan sonra bunu da kes. Harbi yaşamak için. Hop tamam. Fazladan yaşayalım ki. Şimdi hızlıca kasılalım. Önce artık şeye gitme zamanı geldi. Demir set yapma zamanı geldi bence. Aynen. Aynen bir demir set yapmamız lazım. Ha bir de kömürümüz yoktu değil mi? Aynen. Az vardı kömürümüz. Kasalım kömürleri. Kasıyoruz kömürümüzü hop. Kastım bir, kastım iki. Hemen hızlıca şuraya kazalım. Madende aşırı güzel olacak. Yemeğimizi yiyoruz. Yedik mi? Yedik. Afiyetle yedik. Hızlıca devam edelim. Devam edelim. Mesela bu sürümler bittikten sonra komple arkadaşlar bir sürü modsuz Survivor deneyeceğim mesela. Mesela Bedrock da deneyeceğim. Bedrock sürümü de isterseniz çekebilirim arkadaşlar. Orada mod paketi var. Oradan o her şeyi yapmayı düşünüyorum. Şu an değil de öyle bir fikrim var. Şimdi şu an değil ama. Hayır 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 hayır. Örümcek örümcek gel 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 örümcek. Ölmem ki kanka. Kafayı yiyeceksin şimdi. Hep yedi zaten. Buralara bir meşale koyalım. Aa demir buldum. Aa demir buldum arkadaşlar. Çok iyi. Demirlere bak. Topla topla demirleri. Zengin oldum. Harbiden. Demir cennetine düştüm. Ben bu kadar demir çıkacağını düşünmüyordum. Tamam. Bir de şu. Aa burada da demir var. Demir set yapabilirim yani rahat bir şekilde. Yapacağım da. Yaptıktan sonra mesela ölmeden ejderhayı keseceğim. Ondan sonrası tabii ki de Nerede o şey? Aa, burada da demir var. Kır demirleri. Bayağı demir kastığımı söyleyebilirim. Toplam kaç demir kastım? 18 demir kastık. Burada hemen hızlıca şuraya yol yaparsak bir tık daha iyi olacak. Çık şuraya. Hemen bakalım buralara neler varmış. Ya çıkmak sokağa düştük. Burada hiçbir şey yok. Nasıl olmaz ya? Hop. Demir. Demir. Bilmiyorum. Sağlam bir demir kasacağız. Bugün şanslıyız abi. Aynen. Demir cennetine düştük. Bilmiyorum. Fazla da demirimiz var. Aa! Orada elmas mı var? Evet, sanırım elmas onlar ya. Hay şansa bak arkadaşlar, elmas buldum. Abi acilen bir set yapıp hızlıca bir elmas yapmamız lazım. Elmas buldum, zengin oldum hızlıca. Hızlıca sobayı yapalım. Fırında pişirelim kardeş. Pişir hemen hızlıca. Arkadaşlar hızlıca bir pişsin. Çünkü bu kazma çöp artık. Bir şey kazamayız bunlar. Aynen, bir şey kazamayacağım için. Şimdi birinci demiri aldım. Korkuyorum bak. Yaratık falan doğmasın. Üste de koydum. 2 bu. Buradan da 3. Hemen hızlıca bir kazma yapalım. Hatta yapıyorum. Kazmamız hayırlı olsun. Sonra setimizi yapacağız daha. Balta da yapalım da en azından. Tane daha. Baltamızı da yapacağız. Hı hı. Hadi bakalım baltayı da yapalım. Aldım. Baltamızı da şöyle yapalım. Çubuğumuzu koyuyoruz. Baltamız da hayırlı olsun. Hı hı.
Şimdi hemen burayı kıralım. Kırdık. Oo, elmas bulduk. Hayır hayır. Hayır. Hayır ya. Şansıma tüküreyim. Ya arkadaşlar tabii ki de devam edeceğiz. Yanlışlıkla öldüm oraya. Yanlışlıkla düştüm. Bu sayılmaz arkadaşlar. Bunu saymıyoruz tabii ki de. Nereye öldüğümüzü şimdi nereden bileceğim? Eşyaları tekrar kasacağız arkadaşlar. Veya bir dakika. Videoyu ben niye çöp ediyorum ki? Öldüm. Aldım eşyaları G moddan almak zorundayım. Kusura bakmayın da yani hile yapmak istemezdim ama şu vardı arkadaşlar. Bir de şu vardı. Ondan sonrası setim yoktu tabii ki de. Yemeğim vardı. Yemek birazcık fazla alacağım. Çünkü her şeyim gitti çünkü ya. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Demirim kaç tane? 21 tane olması lazım. Düşüreceğiz. Hatta düşürelim arkadaşlar hızlıca. 22, 21 diyelim abi. Tamam, setimizi yaptık. Ondan sonra meşalemiz vardı. Bir tane elmasımız vardı. Alalım. Sonrası tabii ki de elmas. Elmastan da bir tane vardı bizde. Tamam. Başka ne vardı? Kömür. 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 Kömürümüzden de 19 tane olması lazım. Aynen. Tamam, bu kadardı. Ve bir daha da uğraşmayacağım. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Ama işte güzel güzel kasıldık. Demirimiz zaten 21 taneydi. Şaşırtı gibi öldük. Şaşırtıcı gibi. Gel buraya. Bir daha ölmem. Hadi bakalım. Devam arkadaşlar. Hızlıca. Gel buraya. Seni keselim. <laughs> Hemen devam ediyoruz. Artık daha güzel madenler olacak. Devam. Devam edelim hızlıca. Bu seferkinde ölmeyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Oo, demirleri alalım. Hop, şöyle yapacağız. Kömürler. Bayağı kömür kasacağımızı söyleyeyim. Oy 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 oy. Kömürleri alalım hızlıca. Al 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 al. Aldık. Demirlerimizi kasıyoruz. Şimdi bir de yemeğimizi yiyelim. Yedik. Ondan sonra buralarda bir şeyler var mı? Burayı kıralım. Buralarda bir şeyler olacak sanırım. Demir olabilir. Aynen. Bayağı güzel kasıldık. Hayır hayır hayır. Ölmem de kolay kolay bu sefer. Hop.
Full demir. Paso demir kasıyoruz. Şans demir demir arkadaşlar. Paso demir. Kaç tane demir kasmışım? 7. Toplam 21 tane işte. 28 yapıyor. Hızlıca kasalım. Oo. Hızlıca kasıyoruz arkadaşlar. Devam devam. Aa, şey varmış. Kömür kasıyoruz. Güzel. Nerede bu setler? Çok konuştuysam da kusura bakmayın. Aman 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 aman. Hiç. O ne? Örümcek spawn'u gördüm. Gel bakayım kanka sen. Şansa bak arkadaşlar. Bir örümcek spawn'ı kırıyoruz. Kırdık. Şansa bak. Oy, altınları al. Zengin olduk arkadaşlar. Al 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 al. Bedavadan. Oy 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 oy. Bunları da al. Birleştir hemen hızlıca. Bunları al. Aldık mı? Aldıktan sonra devam edelim. Devam edelim. Hızlıca bunu böyle yapalım. Ve bunu yapacağım böyle, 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 böyle. Böyle, böyle. 4 tane, 5 tane hatta. Çok güzel kasıldım. Hatta şey buldum. Harbiden çok iyi. Hızlıca bunu böyle alalım. Şaşırtıcı, baksana setler çok iyi ya. Yemekler, kemikler, etler çöp de. Bunlar çok iyi. Bunları alıyoruz. Kasette ne var bilmiyorum, alalım. Harbi iyi kasıldık. Bunların altında bir şey var mı? Yok. Şimdi. Devam. Çok da iyi kasıldım. Hemen şuradaki demirleri alıyoruz. Al al al, topla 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 topla. İyi kasıldık. Bayağı da iyi kastık. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yorumlara güzel şeyler yazarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.